Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda İko var ve onunla birlikte Roblox'ta şey oynuyoruz. Tycoon oynuyoruz. Ben Ant-Man'i aldım arkadaşlar. İko da Flash'ı aldı. O zaman hemen evlerimize gidip yapmaya başlayalım. Evet. Normalde farklı bir şey alacaktım fakat olmadı arkadaşlar, doluymuş. Normalde Thor'u alacaktım. O da doluymuş. Bir de ben videoyu başlatmadan önce arkadaşlar şeyi aldım. Böyle bir duvar aldım. Bir de şunların ikisini aldım. Şimdi ikinci duvarı alacağım. Evet, cam. Bu neymiş? Güvenlik kapısı. Arkadaşlar güvenlik kapısı olmadığı sürece de evimize birçok kişi giriyor. Ben bunlara rahatsız oluyorum açıkçası çünkü süper güçlerimi çalıyorlar.
Arkadaşlar yani bir salmıyorlar. O yüzden süper güçleri falan en son alıyoruz.
Aynen, süper güçleri en son alacağız. O yüzden. Herkes alıyor çünkü.
Sonra da herkese dalacağız.
Aynen, herkesi sonunda öldürmeyi düşünüyoruz. Bakalım kutudan kaç lira çıkacak. 10 lira mı? Ya 10 lira ne ya? Arkadaşlar evet, bu tarz kutulardan da paralar çıkıyor. Ve paralarla da işte alıyoruz eşyaları Tycoon oyununda. Biraz sonra ilk iko'nun evini de ziyaret ederiz. Kaç lira o? 5500. Oha. Evet. Arkadaşlar hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bunu da alalım gelmişken. Ah, evime biri girdi ve beni öldürdü. Ya. Defol lan evimden. Halı alalım. İşte buradaki özel güçleri daha sonra alacağız arkadaşlar. Çünkü mesela benim evimde az önce özel güç olsaydı o beni öldüren kişi evimden özel gücümü çalardı. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz para biriksin. Aslında zıplama gücü... Ay, şu kutuları alalım. Kutulardan da arkadaşlar para çıkması gerçekten büyük bir avantaj. İkisini de alacağım. Bakalım kaç lira. Düzgün bir şey lütfen. Yine 10 lira gelmesin de. Oo, 1000 lira. Süper. Şimdi bakalım bundan.
Kaç lira çıkıyor? 650. Yine bu da iyi. Güzel. Kutulardan da bayağı bir para kazanıyorum açıkçası. Birazdan İko'yu ziyaret edeceğim. Param şu an bayağı bir çok ama hala yetmiyor. Bunlar kaç lira? 3400. Param yetiyor. Evet. Güzel. Bunun da param yetiyor ama dediğim gibi sonra alacağım. Buna yetmiyor. Şu duvarı bir satın almak istiyorum. Evime kimse giremesin. Ve bundan sonra da İko'yu biz ziyaret edelim. 5500, 400 liraya daha ihtiyacım var. Bu arada bu evin üst katı da var. Onu da alacağız. Gelin İko'yu ziyaret edelim. Lan. Tamam. İko da dediğim gibi Flash. Bu arada arkadaşlar benim adım da şöyle 06 mine 081, arkadaşlık atarsanız kabul ederim. Ay nereye gidiyorum ben Flash'a? Ziyarete geliyorum İko. Ay. Tuhor da bu bu arada. Ben bunu alacaktım ama doluymuş. Evet. İko da neredeyse benimle aynı durumda. <laughs>
Beklesene ya, zıplayarak geliyor.
Evet. Sen hiç öldün mü? Beni öldürdüler.
Seni öldüremezler. Bu arada Flash'ın özel güçleri çok iyi arkadaşlar.
Evet. Aynen arkadaşlar. Flash'ın özel güçlerinden mesela kuş var, sopa var.
Borazan var.
Borazan falan. Bayağı iyi. Bende de artık ne var bilmiyorum. Ben daha önce Ant-Man'i almamıştım. Evet sen çalış o zaman, ben de gideyim. Bay bay.
Görüşürüz.
Ay. <laughs> Gördüğünüz gibi duvar ne kadar yüksek olsa da zıplayarak geçebiliyoruz. Bunun için bir sürü duvar almam lazım hızlı bir şekilde. İko da benimle aynı durumda. Neredeyse. Ben neydim? Ant-Man. Batman de boşmuş.
Arkadaşlar bu arada İko benim ablam. Onu da söylemek istedim. Bunu da açalım. Evimin içine girmiş kutu. 350 güzel, süper. Gayet iyi bir para, 1000 lira. 8500 TL hemen şu aleti almak istiyorum. Hatta önce bir duvarı alacaktık değil mi biz? Oha, 14.000 lira. Süper. Nefis. Yağmur mu yağıyor?
Ne yağmur ya?
Yağmur sesi geliyor lan. Lan çatı aldık arkadaşlar, süper. Buradan da bu neymiş? Merdiven. Merdiven de alayım. Ama alsam mı? Alayım. Arkadaşlar açıkçası merdiven de almak istemiyorum. Çünkü tavandan merdivenden iniyorlar artık.
Örümcek adam bitmiş.
Hı. Bu arada şu gördüğünüz tıklama tuşunu da basarak daha hızlı para alabiliriz böyle. Oo, bayağı güzel param var şu an. Yalnız 1000 liram kalmış. O kadar çok bir şey aldık mı lan? Şu an 6400 TL'm var. Onun için şimdi şu 8000. Ay, bir alamadık şunu da lan. Yaklaşık 1000 liraya ihtiyacım var. Evet, güzel, 8000. Bir de 500. Ya. Tamam. 8500 tam param var. 0 TL'm kalacak. Ama yine de alıyorum. Bunlar da parayı daha çok güçlendirmeye işe yarıyor. Bu arada bu videoda biraz uzun olacak arkadaşlar. Şurada ne varmış? Duvar mı? Evet. 5000 lira. Hemen toplayalım 5000 liramızı. Bu oyunlar, Tycoon oyunları gerçekten çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Tycoon yazsanız zaten çıkar. Bu arada ışıkmış. Duvar değilmiş. Zaten ışık vardı lan. Kazıkladılar. Bu arada şu Robux'lu şeyleri almayacağım ben. Hemen üst kata geçelim. Üst katta almamız gereken bir sürü şey var. İko'yu yine ziyaret edeceğiz.
Ya Thor evine geliyor.
<laughs> Thor evine geliyormuş. Ben de İlkim'in iki yılının dediklerini biraz tekrar edeceğim. Çünkü uzakta olduğu için sesini duyamayabilirsiniz biraz. Duvar alalım bence bir. Oha, 25.000 liram mı var benim? Fakirim. 2500 bunu alalım. Halı mı? Aynen. Halıya 2500 mü verilir? Lan!
Ya
Lan öleceğim. Hayır. Hayır. Kaç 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 kaç. Kendi canımı düşünüyorum evimdense. Acilen duvar almam gerekiyor ve acilen 25.000 TL biriktirmem gerekiyor. Ya üf, defol. Defol. Evimde özel güç yok, boşa geldi. Ay zıpla zıpla, kaç kaç kaç. Canım azalıyor. Ya ama çok şanssızız. Evden kaçacağım lan. Evden kaçıyorum lan. Evi terk ediyorum. İnşallah. Of, ölüyor. Geç oradan da öl inşallah. Lazerden geçsin de ölsün. Para kaç lira gelecek? O çıkarken ben girerim. 10 lira mı? Lan ben böyle şansın içine ya. Özel gücü almayacağım. Evime geliyor mal.
burada çok gıcık kişiler oluyor arkadaşlar. Böyle gelip inatla sizi öldüren oluyor. Ya da evinize girip özel güçlerinizi çalanlar oluyor.
Aynen. Ama arkadaşlar ben özel güçlerimi alınca onları teker teker öldüreceğim valla. Hepsini de aklımda tutuyorum. Gitti herhalde.
Bizim burada kıyamet kopuyor.
Aynen. Şuradan bir ikonun evine bakalım çatıdan. Ne durumdaymış. Beni geçmiş mi? Ay buradan da gözükmüyor ki lan. Gözükmüyor. Neyse bir ara uğrarız. Bu arada bu video böyle 25 dakika falan olacak.
Ya
Biraz uzun olacak. Bu ne?
evime gelip özel güçlerimi almaya çalışanlar oluyor.
Evet. Bu da halı. Halıları bir tamamlayayım o zaman. Halılar bayağı pakalı ne lan? Arkadaşlar şu özel güçleri yine almayacağım. Evime geliyorlar. Önce bir duvar alacağım. Duvar için şu an arkadaşlar 2500 TL biriktirmem gerekiyor. Ama duvardan önce ben şunu almak istiyorum. Kıyafet pedi. Bunu da çalacaklar biliyorum ama olsun artık. Çok da işe... Ay! Tamam, zaten param yokmuş. Yanlışlıkla alacağım diye korktum. Kaç liraydı lan pet? Kıyafet pedi. Ay düşüyordum. 15.000. Oo, bayağı da pahalı. Ama olsun. Birikmiştir be. 13.000 birikmiş. Bende de böyle bir para var. 21.000 oldu. O zaman önce bir duvarı alayım. Hazır 21.000 TL olmuşken. Bir 4.000 daha alıp duvarı alayım. Daha sonrasında pedi alalım. Çünkü önemli şeyler. Önce ihtiyaç, sonra istek. Son 1000 TL'ye ihtiyacım var.
Tamam, 25.000 TL'yi aldım. Hemen duvarımı alacağım. 500 yoktu değil mi 25.000'de? Ya 500 de varmış. Neyse. 500 çok pahalı değil ama arkadaşlar karakterim çok yavaş yürüyor ya.
Evime gelmeye çalışıyorum.
Aynen ikonu. Arkadaşlar benim evime girmeye çalışan kişi iko'nun evine de şu an girmeye çalışıyor. Bir gider bakarız onu da yine. Birazdan. Hemen bir duvarımı alayım. Sen 25.000 TL'lik duvarı aldın mı? Üst kattaki.
Evet. Evet, yanlışlıkla yürürken de hava aldım.
Arkadaşlar üst kattaki şeyi almış İko. Çatıyı. 500. 30.000. Tamam, süper. 5.000 lira da bana arttı. Oha, 37.500. Mükemmel para gerçekten. Şuradan bir şeyleri, kasaları alalım. Kaç lira acaba? Bir bakacağım. Bu arada arkadaşlar siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. 13.500. Tamam. Güzel. İyi para yine. <laughs> Bu arada tekrar parkur atacağım arkadaşlar. Bir tane parkurumda da İko'yla yaparız.
Ay, bir hafta içinde yap.
İko'yla da kesinlikle bir parkur videosu atarım. Ama ne zaman olacağını bilmiyorum. Ay bu benim evime mi giriyor? Ay! Bismillah! Lan! Lan! Öleceğim!
Orada sinek var.
Tavşan çok tatlı diyecektim ya. Yamukmuş. Şunu da alalım. 13.000. Bas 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 bas.
Hmm.
Bas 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 bas. Arkadaşlar param birikirken de İko'ya uğrayacağım. Bas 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 bas. Bu arada şuna basıyorum. Ağzıma girdiniz. Neyse. Ne işiyor lan orada? Bence artık evime giremezler. Bir özel güçlere bir bakalım mı? Bir tane özel güç alacağım şuradaki. Ana biz kostüm pedini alacaktık ya. Alalım. Onu unutmuşum, kusura bakmayın.
Bu arada arkadan sesler gelirse özür dilerim. Evdeyiz sonuçta. Evet, tam da 15.000 TL'm birikmiş, bayağı güzel. Evet, bu kostüm petini de alıp İko'ya kostümümü göstermeye gideceğim. Çok güzel bir kostüm olacağını düşünüyorum. Bilmiyorum artık yamuk mu olur, güzel mi olur.
Flash yamuk bu arada.
Flash yamukmuş, öyle diyor İko.
Almıyorum ben.
Bakalım. Lan bu ne? Ya abim. Ya gidip göstereceğim abi. İko geliyor. Bu arada İko'nun da kanalına abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, açıklamaya hem oyunun adını hem de kendi kanalımın linkini bırakacağım.
Evet arkadaşlar, bırakırız.
Benim daha videom yok ama yakın zamanlarda video atacağım arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar İko'nun sesini az duyuyor olabilirsiniz. Biraz uzakta kendisi. İko kostümüm nasıl?
Görmüyorum ki.
<laughs> Aşağıda kapının önündeyim bak.
Bir saniye.
Ay çok çirkin.
<laughs> Ya bu ne?
Ay yamuk valla. Çıkarmak istiyorum. Çıkarmak için reset yapmalıyım. Ama biraz kalsın, o kadar para verdim. Hadi bay bay.
Bay bay.
İko da bayağı evini geliştirmiş bu arada. Böyle. Şu da hızmış ya. İlk defa yeni görüyorum.
Ben bir özel güçlerimi alayım, şu eve gelenlerin hepsini gebert.
Aynen, ben de şimdi bir... Burası benim evim. Heh. Ben de bir özel güçleri alalım artık değil mi? Bakalım kaç param birikmiş. Çok merak ediyorum. 19.000. Yani yaklaşık 23.000 TL mi oldu? 24.000 hatta. 800 çünkü. Şimdi özel güç olarak 1500 TL'ye burada bir özel güç var. Bakalım bu neymiş? Böyle morumsu bir şey bir deneyelim. Oo, böyle fırlatıyor. Güzel, değişik. Bu neymiş? Bu içecek mi? Bu ne? Ay, içecek çıktı. Aa, küçülme iksiri. Wow. <laughs> Yalnız arkadaşlar ben birazdan reset yapacağım. Böyle minik minik gezemem maalesef. Beni görmezler ama. Çok güzel bir özel güç. İlk defa Ant-Man oynuyorum. Bu oyunu daha önce oynamıştım ama Ant-Man oynamamıştım. Bu da böyleymiş.
<gasps> 250 TL çıktı. Zaten para bol. İstemiyordum. Bu neymiş? Bu da büyütme iksiri. Güzel. İçelim. Ayı gibi olmam. Of!
Maşallah.
Maşallah. Lan! Hayırdır lan? Evime girmişler. Bak hala. Çarparım ağzına. Oo, o da büyümüş. İksirimi mi çaldı?
Çalmış olabilir.
Aman. Çok da umurumdaydı. <laughs>
Ya bak şu salak evime girip duruyor.
Aynen. İko ile bizim evimize herkes giriyor. Çünkü biz zenginiz. Süper bir evimiz var.
Cidden buradaki en zengin ikimiz.
Ay! Hala küçüğüm. Bir daha içeyim bari şunu. Oo, harika. <laughs> Dev. Bunun bir süresi var herhalde. Dev olmanın. 2000. 2000 mi ya? Göremiyorum.
Ya.
22.000'miş. 2000 olsaydı alırdık. 14.000'e. 15.000'e var. 14.000'e yok yani abi. Ay küçülmek istemiyorum, yeter. Bunda da biraz dev gibi oldum. Birazdan reset yaparız arkadaşlar. 41 bin liram var. Bayağı iyi. Bu arada dediğim gibi part 2 atarım. Bu kanalda bir sürü Roblox atacağım. Ne alacaktık biz lan? Bunu mu? Evet. Bu neyim? Oo. Yalnız elimde yer kalmadı. Bunu alamam. Onun için şimdi bir reset yapacağım. Reset.
<laughs> Tipim ihtiyaç.
Kostümüm de gidecek bu arada reset yapınca. İstersem giyerim. Evet, Allah'a şükür karakterime döndüm. 26.000 liram var. Güzel. Hiç fena değil. Bu arada bu Tycoon oyununun hastane bölümünün gelmesini isterseniz, yani hastane Tycoon oynamamı isterseniz like atabilirsiniz.
Yorumlara da hangisini oynamamızı istediğinizi yazabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar. Ne oynamamızı isterseniz yazın. Biz oynarız. Ay!
Her yer patlıyor sürekli ama.
Ya bakın büyümüş şurada. İksirimi çalmış mal. Ben ona çarpacağım birazdan ağzına da. Hadi neyse.
Evet, video dediğim gibi bayağı uzun oldu. 21 dakika olmuş. Biraz uzun olacak bu, 25 dakika falan olacak. Arkadaşlar ben şimdi öldürmeye başlıyorum. Evimin devamını yapmayacağım. Evimin devamında zaten duvar, çatı ve birkaç tane daha özel güç var. Özel gücü alırım ama evin çatısını falan çok size göstermeye gerek yok. Artık şimdi beni öldürenleri birazcık öldüreceğim. Şunu dövelim mesela. Kılıcımla. Of, bayağı iyi atıyor yalnız. Aa, ağzıma gir. Mal. Bu yanındaki kel kim lan? Lan öleceğim. Hayır, kaç kaç kaç. Aa! Öleceğim. Bu ne lan? Aa! Aa! Defol. Ay manyak bunlar. Aa. Ya öf. Maalesef öldüreceğim derken kendim öldüm. İko'yu da son bir kez görürüz zaten videoyu bitirmeden arkadaşlar.
Birazdan özelliklerimi alacağım.
Evet, İko da özel güçlerini alacakmış. 50.000 TL biriktirip son özel gücümü de alacağım ve İko ile birlikte artık videoyu bitireceğiz. İko'nun özel güçlerine bir bakarız. Sonra da bitiririz. Hadi artık. Hatta biraz gelin. Ay konuşamıyorum. Gelin birazcık kutu açalım. Kutular kutular kutular. Öbür videomda da oy oy demişim. <laughs> Burada da kutular kutular kutular. Her videoda bir şarkı olacak. İlla yani. Hemen alalım bakalım kaç lira. Umarım 10 falan gelmez. Güzel bir para istiyorum. 650. Gayet iyi bir para. Güzel. Of, orada ne var? Oy oy oy. Bu arada son 10.000 TL.
Öküz gibi birisi dolaşıyor ama.
Aynen ya, o benim iksirimi çaldı. İko'yu diyorum bu arada arkadaşlar, <laughs> size demiyorum. Of, üst üste gelmiş. Oh oh. Burası para bombası. Hepsini alacağım. Kaç lira kaç lira? 50 lira. Öpü. Bu ne? Hemen bir daha bir daha bir daha. Kaç lira kaç lira kaç lira? Pazarcı gibi, pazarcı gibi. Kaç lira kaç lira? 2500 süper. Bu neymiş? 500 güzel. Bir tane daha alacağım, sonra eve gideceğim. Evde param birikti zaten.
Sen bütün özel güçlerini açtın mı?
Ay, yok. Son 50 liralığı alacağım. 50 bin liralığı. Sonra bitireceğim. Bu arada videoda sıkılmayın diye de eğlenceli yapmaya çalıştık. Şimdi eve gidip bir tane alayım. 50.000 TL'lik şeyi. Daha sonrasında iko'nun özel güçlerine bakalım. Ve daha sonrasında da artık videoyu bitirelim. 65.000 TL süper. Küçülelim mi? Ya da küçülmeyelim, sonra düzelemiyoruz ya. Hatta sizin için küçülüyorum. <laughs> Ay çok tatlı oldu.
Evet.
Hatta biraz ayı gibi olalım mı? Yani büyüyelim mi? Hemen şunu alalım, sonra büyüyelim. Oo evet, kılıç için 50.000 TL verdik. Bakalım. Bıçakmış. Yok erkek ya, bu ne? Bir tane büyüme iksiri alıyorum. Ve şimdi iko'nun evine gidiyoruz. Büyüme iksirini arkadaşlar tam ortada buluşalım.
Ortada buluşalım.
Özel güçlerini aldın mı?
Şey kuş mu?
Evimin son hali böyle oldu. Daha çatıyı falan almadım ama gerek yok zaten. Oyunu gördünüz. Lan! Lan ortaya gidiyorum. Niye öldürüyorsunuz mallar? Umarım videoyu bitirirken de öldürmezler yani bu mallar. Biraz deli olanlar var oyunda. Mallı olanlar var. Nereden attı bilmiyorum artık. Çatıdan mı attı? Hadi ortada buluşalım. Bakalım İko ne yapmış? Lan öldürme sakın beni, çarparım ağzına. Lütfen öldürme. Yine geldim bak. Evet İko, seni bekliyoruz. Böyle biz de o zaman kadar karaktere bakalım, bayağı bir halk falan bayağı var. Evet, İko geliyor. İko'nun evi bayağı büyümüş. Evet, özel güçlerini görelim. Arkadaşlar zaten benimkileri gördü.
Gelin gidelim. Şurada birine sataşalım.
Aynen şuradan yeşil fener diye birini öldürecek İko şimdi.
Lan burada kimse yok.
Lan video 25 dedik, 26 dakika oldu. Neyse artık.
Burada kimse yok ya.
Aa, şurada biri var. <gasps> Kostümümü çalmış. Edepsiz. Büyüme iksirimi de almış. Edepsiz. Mal. Pislik. Gel lan buraya. Mal.
Ben şekilde borazanımı
Aynen. İko beni öldürmesin. Onu bir öldür. Oo, bu nasıl bir özel güç? Oha, yamuldu bu arada. Arkadaşlar evet, İko özel gücümü çalmanın bedelini ona öğretti, ödetti. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gel yanıma. Bu videomuz <laughs> bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Aa, öldüm. Ve bay bay.